Rüzgar bu aralar sizin için iki farklı yönden esiyor gibi, değil mi? Bir yanınız sevgiyle, uyumla dolup taşarken diğer yanınız adalet arayışında her şeyin doğru ve hakkaniyetli olmasını istiyor. Tıpkı o hassas terazi kefeleri gibi sürekli bir denge kurma çabasındasınız. Kalbiniz bir yanda sevdiklerinizi mutlu etme arzusuyla çarparken diğer yanda kendi doğrularınızdan şaşmamak için direniyor. İşte tam bu noktada yıldızların size sessizce bir mesajı var. Diyorlar ki, sevgili terazi, başkalarını mutlu etme çaban o kadar kıymetli ki. Ama unutma, fazla taviz vermek seni yorar. Herkesin yüzü gülsün diye uğraşırken kendi dengen kaymasın. Bazen hayır demek kendinize evet demenin en güzel yoludur. Çevrenizdeki herkesin beklentilerini karşılamaya çalışırken kendi isteklerinizi, kendi ihtiyaçlarınızı arka plana attığınızı fark ediyor musunuz? Belki de sırf ortamın huzuru bozulmasın diye aslında hiç de katılmadığınız bir fikre başınızı salladınız. Ya da bir arkadaşınız üzülmesin diye kendi programınızı tamamen değiştirdiniz. Bunlar sizin o zarif ve diplomatik doğanızdan geliyor, biliyorum. Ancak bu durum sürekli hale geldiğinde kendi enerjinizin yavaş yavaş tükendiğini hissedebilirsiniz. Tıpkı sürekli başkalarının yükünü taşıyan bir terazi kefesinin zamanla aşağı çökmesi gibi. İşte Ekim 2025'in sizin için hikayesi tam da burada başlıyor. Bu hikaye içsel huzurun anahtarının başkalarını memnun etmekte değil, öncelikle kendine sadık kalmakta olduğunu hatırlatıyor. Kendi değerlerinize, kendi sınırlarınıza saygı duyduğunuzda etrafınızdaki ilişkilerinde daha sağlıklı ve sağlam temellere oturduğunu göreceksiniz. Unutmayın, sizin mutluluğunuz ve içsel dengeniz etrafınıza yaydığınız en güzel enerjidir. Kendinizle barışık olduğunuzda o doğal çekiciliğiniz ve adalet duygunuz çok daha parlak bir şekilde ışıldar. Günün sonunda gökyüzünün size fısıldadığı o sihirli mesajı bir kez daha hatırlayalım. Dengen senin en büyük gücün. Ama bu dengeyi kurarken işe önce kendi terazini ayarlamakla başla. Önce kendi kefeni doldur, kendi ruhunu besle. İşte o zaman hem kendin hem de sevdiklerin için en doğru dengeyi bulacaksın.